Yalnız kaldıkları için, tek kaldıkları için, ittifak edemedikleri için İslam düşmanları da mazlumları kafasına vurup onlara zulmedebiliyor. İnşallah yeniden toparlanacağız. Muhyiddin Arabi Hazretleri bir kitap yazmış. Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan 100 yıl önce. Devletin adı Osmanlı Devleti. Osmanlı Devleti kurulmadan, henüz daha Osman Gazi doğmadan, Osmanlı'dan 100 yıl önce Fi Devleti Osmaniye diye bir kitap yazmış. Eşşeceretü Numaniye Fi Devleti Osmaniye kitabın adı Muhyiddin Arabi Hazretleri. Diyor ki büyük bir İslam devleti kurulacak. Osmanlı Devleti isminde bir devlet kurulacak. 600 yıl hüküm sürecek. Sonra 100 yıl bir fetret dönemi olacak. O 100 yıllık fetretten sonra gelecek olan İslam devleti Osmanlı'nın 10 kat gücünde olacak diyor. Osmanlı'dan 10 kat daha güçlü olacak diyor. İnsan hani hakikaten hayret ediyor ama şu an yaygın olan ve her tarafta bulunan Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin bu kitabına bakıp bu tespiti görmek mümkün. Demek ki İslam alemi üzerinde bir operasyon yapılmış, yere düşürülmüş ama şu an inşallah Türkiye'nin liderliğinde yavaş yavaş dizlerinin üzerine kalkmaya başlayan ve ayağa kalktığında da inşallah tüm mazlum ve mağdur coğrafyalara da sahip çıkarak hem dünyanın hem İslam aleminin liderliğini yeniden ele alacak bir Türkiye'nin doğmasını, Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle gelişip güçlenmesini rahmeti ilahiyeden kuvvetle ümit ediyoruz.